Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizin için muhteşem bir salata hazırladım. Sağlıklı, besleyici ve üstelik çok pratik. Az malzemeli ama orta bir bereketli, bol bir salata çıkıyor. Malzemelerim gördüğünüz gibi 3 adet taze soğan, 1 adet kereviz, 1 adet mor pancar, 1 adet yeşil elma. Hemen yeşil elmamızı soyarak başlıyoruz. Yeşil elmamızı soyduktan sonra kerevizimizi de soyuyoruz. Bu arada dikkat edin, kereviz biraz daha sert olduğu için yorabiliyor. Elinize parmağınıza dikkat edin. Rendenin iri tarafında rendeliyoruz. Daha böyle dişe gelmesi için ve daha güzel oluyor. Pancarımızı da soyuyoruz. Gördüğünüz gibi ele çabuk bulaşıyor ve eldivensiz yaptım. Siz yine de eldiven takın ama limon sürdüğünüz zaman hemen çıkıyor. Pancarımızı da rendeledikten sonra üzerine doğramış olduğumuz yeşil taze soğanımızı ve bir bağ maydanozumuzu da ekledik. Şimdi sosu yapmaya geçiyoruz. Şöyle bir çay kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı elma sirkesi, ev yapımı sirkem. Kesinlikle rahatsız edilmiyor. Bir rahatsız edici bir kokusu tadı olmuyor. 1 yemek kaşığı nar ekşisi, 1 yemek kaşığı zeytinyağı da ekliyoruz. Sosunu ayrı yerde yaptığımızda salatamız daha lezzetli oluyor. Gerçekten bunu deneyin, göreceksiniz siz de bana hak vereceksiniz. Ve sıkılmış bir limonun suyunu da ekliyoruz. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmak tamamen ücretsiz. Kanalımın büyümesi için ve daha geniş kitleye ulaşabilmesi için lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sosumu ekledikten sonra ocağa koymuş olduğum mısırı unuttum. Biraz sıcak oldu ama üzerine ekledim tarifi hemen bitirmek amacıyla. Ama hiç sıkıntı olmadı. İçine girince zaten malzemelerin soğuğu da sıcağı çıkmış oldu. Bir çay bardağı kadar mısır da ekledim. Karıştırdım ve salatamız servise hazır. Gördüğünüz gibi böyle iştah kabartıcı bir salata oldu ve diyet yapanlar için inanın ki çok güzel, doyurucu çünkü. Dilerseniz içine ceviz de koyabilirsiniz, havuç koyabilirsiniz. Mesela ben bunları koymadım. Fazla kalabalık olmasını istemedim ve daha sade bir salata yapmak istedim bugün. Ama daha önceki tariflerimde de var. Havuç, ceviz ekleyebilirsiniz.
İnanın ki bu salataya kimse hayır diyemez. Sadece bu salatayı yerseniz bile gayet doyurucu oluyor. Eminim sizin de yaptığınız böyle muhteşem salatalarınız vardır. Yorum kısmına siz mor pancar salatasını, kerevizini nasıl yapıyorsunuz? Var mı size özel böyle güzel bir salatanız varsa yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Tarifimin de sonuna gelmiş bulunuyorum. Başka bir videoda başka bir tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın. İyi seyirler.